Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Arapça Kısa Hikayeler dersimizde bugün yeni bir hikayeyle karşı karşıyayız. Yeni bir hikayemiz ki bunun ismi Zahlufetul Bahile. Ne demek? El Bahile cimri. Cimri Zahlufe. Zahlufe kaplumbağanın ismi. Evet. Bakalım Zahlufe niçin cimrilik yapıyor? Bunu da beraberce öğrenelim. Kânet idi. Zahlufetu, Zahlufe tuhibbul ekle kesiran. Tuhibbu seviyor idi. El ekle yemeği kesiran çok seviyor idi. Zahlufe yemek yemeyi çok seviyor idi. Haracet çıktı ilel mer'a. Mer'a ne demek? Mer'a otlak, çayır. Çayıra çıktı. Ve cemaat topladı. Enva'an kesireten. Çok çeşitler. Minel uşbi ottan. Yani çok çeşitli otlar topladı. Otlardan çok çeşit topladı. Bunun Türkçesi nasıl olur? Yani birçok çeşit ot topladı. Ve habbeetha. Habbe'e <clears throat> onu gizledi. Ve habbeetha o otları sakladı. Fi matbahiha mutfağına sakladı. <clears throat> Şimdi burada otluğa, çayıra, meraya çıktı ve birçok çeşit ot topladı ve otları mutfakta sakladı. Ve kullama şa'rat bilcu'i. Bilcu'i ne? Açlık. Şa'rat ise hissetmek. Evet, kullema'da dığında, yani açlık hissettiğinde, her açlık hissettiğinde tuğliku kapatıyor idi. Bab beytiha evinin kapısını kapatıyordu. Ve te'kulü yiyor idi. Hatta teşbe'a doyuncaya kadar yiyor idi. Her açlık hissettiğinde Evinin kapısını kapatıyor ve doyuncaya kadar yiyor idi. Ve izâ ranne ehadun, birisi çaldığı zaman cerasel babi, kapının zilini birisi çaldığında la teftahu, açmıyor idi lehu, o kişiye ebeden, kesinlikle. Kesinlikle o kimseye kapıyı açmıyor idi. Ve kânet caratuha, ve kânet idi caratuha, Zahlufe'nin, kaplumbağa Zahlufe'nin komşusu idi acuzen, yaşlı kadın, kebiraten büyük, fakiraten fakir. Yani fakir, çok yaşlı bir kadın idi. Zehebet gitti, ila zahlufete, Zahlufe'ye gitti ve talebet istedi. Minha, o zahlufeden, kaplumbağadan ba'da ta'am, biraz yemek istedi. Fekalet leha, ve Zahlufe o kadına dedi ki la yucedu indi ta'amun, bende yemek yok. Eyyetühel acuzu, ey yaşlı kadın, ey yaşlı kadın, bende yemek yok. Heyya izhebi, hadi git diye bu şekilde ne yaptı? Acuz olan, yaşlı olan o kadını gönderdi. Ve eğlakat, evet, el babe, kapıyı kapattı. Fi vecihil acuzil fakireti, fakir yaşlı kadının yüzüne kapıyı kapattı. Ve ba'de en zehebet el acuzu, el acuzu yaşlı kadın gittikten sonra, ve ba'de sonra, en zehebet gitti, el acuzu yaşlı kadın. Yaşlı kadın gittikten sonra dahaletil matbaha, dahalet girdi, el matbaha mutfağa girdi ve ekelet yedi. Kullel a'şabi, evet, bütün otları yedi. Elleti cemaatha, toplamış olduğu, topladığı bütün otları yedi. Fe ardından hemen fentefaha batnuha kesir.
Fentefaga şişti. Batnuha karnı kesiran çok. Karnı çok şişti. Ve şa'arat hissetti bi elemin şedidin. Evet, şiddetli bir ağrı hissetti. Ve ehazet başladı. Tesruhu, evet, bağırmaya başladı. Bağırıp çağırmaya başladı. Fesemi'atuha ve o kaplumbağa Zahlufi duydu. Caratuhal acuzu, evet, yaşlı komşusu onu duydu. Fe ahdarat getirdi leha o Zahlufe'ye et-tabibe doktoru getirdi. Fe hakanaha o Zahlufe kaplumbağaya iğne yaptı doktor. Bir ibratin kebiratin büyük bir iğneyle ona iğne yaptı. Velemma şüfiyet iyileşince es-sulahfatu kaplumbağa Zahlufe iyileştiğinde i'tezarat özür diledi min caratiha komşusundan el acuzi yaşlı, evet, yaşlı komşusundan, yaşlı kadın komşusundan, evet, yaşlı kadın olan komşusundan ne yaptı? Özür diledi ve asbahata oldular. Sadikateyni arkadaş, dost, tayyibeteyni iyi, cidden gerçekten ve gerçekten iyi dostlar oldular. Evet arkadaşlar, burada kelimeleri de beraberce görelim. Bu okuduğumuz hikaye Musa Yıldız, Erkan Avşar hocalarımızın kitabından seçme hikayelerden alındı. Kelimelerimiz el-bahiletu cimri, el-bahilatu cimriler, el-mer'a otlak mera, evet çayır, el-merai olarak geliyor cemisi. Enva' ki müfredi nev'un, enva'un türler, çeşitler. El-uşbu ot, el-a'şabu cemisi otlar. Habbe'e yuhabbi'u tahbi, tahbi olarak geliyor. Ne demek? Gizledi, sakladı. Tamam. Matbahun matabih. Bizde mutfak diyor. Bu da matbah diyor değil mi? Birbirine benziyor. Demek ki biz mutfak kelimesini de Arapçadan almışız. Evet, yuğliku kapatıyor. Eğlaka yuğliku iğlak. Kapatmak, kapatıyor.
İf'al babından. Yeşbe'u doyuyor. Evet. Şeba'a yeşbe'u doyuyor. Ranne çaldı. Evet arkadaşlar. Fiili mazidir rannede. Nedir? Çaldı. Yani kapıyı çalmak olarak ne yapıyor? Kullanılıyor. Peki rannenin babı ranne yerinnu renin olarak geliyor. Tamam. Ranne yerin yani sülasi mücerredin ikinci babı. Peki şeba'ya bakalım tekrar. Şeba'a arkadaşlar yeşba'u. Yani hangi bab oluyor? Şebi'a yeşba'u olarak dördüncü babtan gelmekte. Şebi'a yeşba'u şeb'un tarzında, evet, dördüncü bab olarak geliyor. Peki yuğliku neydi? Eğlaka yuğliku. Onları biraz sonra yine değineceğim ama burada da kapatıyor if'al babından. Eğlaka yuğliku iglakun olarak gelir. Peki cerase cerasun ecrasun zil manasında. Rannel ceres zil çaldı. Yucedu evet bulunuyor, var. Yucedu. Evcede yucidu bu meçhulü yucedu bulunuyor. Vechun evcuhun yüz yüzler. İntefaha şişti. İftial babından değil mi? İntefaha yentefihu intifah şişmek. Batnun butunun batnun karın, butunun karınlar. Hakane iğne yaptı, iğne vurdu. Hakane iğne yaptı. İbra, ibratun, ibarun iğne, enjektör. Şufiye ne demek? İyileşti. Evet, şimdi tekrar hemen metnimize, hikayemize geçiyoruz. Arkadaşlar, Zahlufetu isim dedik. Neyin ismi? Kaplumbağa, sülahfa. Sülahfa ne demek? Sülahfatun. Şurada yazıyor. Es-sülahfatun kaplumbağa. Buradaki kaplumbağanın, dişi kaplumbağanın ismi El-Bahiletu. Niçin t'li geldi? Dişi olduğu için. Değil mi? Bahil cimri. El-Bahiletu o da cimri. Dişi olarak. Yani evet, müennes dişil kelimeler T ile gelir demiştik. Ne demekti? Cimri zülehfa, cimri kaplumbağa. Evet, kânet. Kânet neydi arkadaşlar? Nakıs fiillerdi. Fakat nakıs fiil olsa da kânet çok iş yapan fiiller arasında, bunu unutmayalım. Kâne ne ister bizden? İsim ister. Evet.
Zahlufe ismidir. Tuhibbul ekle, tuhibbu da onun neydir? Haberidir. Bunu unutmayalım. Kânet nakıs fiildir. Zahlufe ismi. Tuhibbu fiil fail olarak kânetin haberidir. Hocam bunun faili nerede? Faili hiye gizli zülahfata, zülahfaya ne yaptır? Ne yapmaktadır? Dönmektedir. Evet. El ekle tuhibbunun mef'ulu. Tuhibbu seviyor. Neyi, neyi, neyi? Bak neyi sorusunun cevabında mef'ulün bihtir arkadaşlar. Evet. Nasıl seviyor? Kethiran. Nasıl sorusunun cevabı da mef'ulü mutlaktır. Toplarsak ne diyoruz? Kaplumbağa zülahfa. Evet. Kaplumbağa zahlufe. Kaplumbağa zahlufe yemeği çok seviyordu. İşte du, idi manasını kânetle veriyoruz. Haracet, harace yahrucu huruc. Birinci baptan sülasi mücerredin. Sülasi mücerred neydi? Aslı üç harfli olan fiiller. Haracet peki niçin müennes geldi? Çünkü zahlufe nedir arkadaşlar? Müennestir. Dişildir. O sebeple. Haracet çıktı ki hiye. Yani buradaki t hiye manasında değil mi? Faildir. Evet. Zahlufe çıktı. Nereye çıkmış? İlel mer'a. Car mecrur olarak mef'ulün bir gayri sarihtir. Meraya. Meraya otluğa çıktı. Evet. Vav harfi atıf. Cemaat. Cema'a yecma'u. Değil mi? Cema'a yecma'u cema'an. Arkadaşlar. Üçüncü baptan sülasi mücerredin aslı üç harfli olan fiillerin kaç bab vardı? Altı. Altı babının üçüncüsü cema'a yecma'u cemaat. Niçin teli getirdik müennes? Çünkü zahlufe nedir arkadaşlar? Sülahfa olan zahlufe, kaplumbağa olan zahlufe nedir? Müennestir. Evet, neyi toplamış? Neyi? Neyi sorusunun cevabı neydi arkadaşlar? El ekle'de olduğu gibi. Neyi? Enva'an türleri. Öyle türler ki kesireten sıfat geldi. Çok türleri enva'an mef'ulün bihtir. Kesireten evet enva'anın neyidir arkadaşlar? Sıfatıdır. Minel uşbi car mecrur olarak o da enva'nın sıfatıdır. Tamam. Yani otlardan birçok çeşit ot ne yaptı? Birçok çeşit ot topladı. Evet. Vav harfi atıf habbe'e. Habbe'e tef'il babından fiil mazi değil mi? Müennes gelmiş habbe'et. Habbe'e yuhabbiu tahbi ne demek? Saklamak, gizlemek. Ha, ha, habbe'et. Gizledi kim? Zahlufe. Ha, o. Ni?
Türlere gidiyor. Birçok çeşit topladığı birçok çeşit otu sakladı. Nerede sakladı? Bak ha nedir? Neyi sakladı? Ha mef'ulün bih. Nerede? Nerede sorusunun cevabı zarftır. Mef'ulün fih'tir. Fi matbahiha mutfağında sakladı. Zarf atıf külleme işaret edatı. Şa'arat fiil maz dedik. Şa'ara yeş'uru hissetmek. Bilcu'i neyi hissediyor? Bilcu'i açlığı. Burada bilcu'i ba harfi cerdir. El-cu'i evet ba'nın cer ettiği isimdir. Car mecrur beraber mef'ulün bi gayri sarihidir. Eğer mef'ulün bi harfi cerli ise ona biz gayri sarih diyoruz. Evet. Tuğliku şart edat dedik ya. Şa'arat şart fiili. Her şartına gerekir bir ceza gerekir ki tuğliku da onun cezası. Tuğliku kapatıyor. Burada kullema ne zaman şa'arat hissetse evet zahlufe ni bilcu'i açlığı. Yani zahlufe açlık hissettiğinde tuğliku onun cezası geliyor değil mi? Kapatıyor idi. Şart ve ceza. Tuğliku ifal babından fiil muzari arkadaşlar. Neyi kapatıyor? Babe mef'ulün bi. Babe muzaftır. Beytiha muzafın ileydir. Beyti de muzaftır. Ha onun muzafın ileydir. Yani burada zincirleme isim tamlaması vardır. Ve tekkülü yine atfederek tekkülü yiyordu. Tuğluku'yu atfediyoruz. Evet tekkülü ekele yekülü yine. Evet ekele yekülü eklen Sülasi mücerredin birinci babından fiil muzari. Altında gizli hiye zahlufe'ye gitmekte. Evet hatta teşba'a burada hatta en teşba'dır. Harfi cerdir hatta e kadar manasındadır. Hatta harfi cer en burada gizlidir. Teşba'a da enin nasip etmiş olduğu fiil muzaridir. Hatta en teşba'a komple mef'ulün bir gayri sarih olmakta. Ve izâ evet o harfi atıf izâ şart edatı ranne fiil mazi. Ranne evet biz ranne'ye bakmıştık değil mi arkadaşlar? Ne demiştik? Ranne yerinnu. Ranne yerinnu ranin olarak geliyor. Ranne yerinnu raninun ne yapmak? Çalmak. Kapıyı çalmak değil mi? Evet çaldığı zaman birisi ehadun bir kimse faili geldi. Ranne fiili mazi. Ehadun Nedir? Faildir burada. Neyi çaldığında? Cerasel bab. Neyi sorusunun cevabı neydi? Mef'ulün bih'ti. Evet. Biri kapıyı çaldığında iza şart edat dedik ve şimdi cezası geliyor. La teftahu açmazdı. La teftahu. La teftahu ne? Evet. Burada fiili muzari nefi istikbal değil mi? La teftahu. Arkadaşlar emsileyi ezberlememiz şart. Arapça için. Onu söyleyeyim. Yani bu söylediklerimi anlayabilmeniz için Emsile Bina Avamil kitabını iyi şekilde evet onu öğrenmemiz gerekiyor. Biz videolarımızda anlattık ve anlatmaya devam ediyoruz. Canlı online ders başlattık. Evet, Avamil kitabı için. Onu da takip edebilirsiniz YouTube kanalımızda. Evet, la teftahu lehu ebeden. Ona kapıyı kesinlikle hiçbir zaman açmıyor idi. Burada dedik la teftahu fiil muzari nefi istikbal. Altında gizli hiye zahlufe'ye gitmekte değil mi? Lehu. Lehu derken ehad, o kimseye açmıyordu. Kime açmıyor? Lehu. Buradaki lehu car mecrurdur, mef'ulün bihtir. Ebeden kesinlikle de zarftır arkadaşlar. Mef'ulün fihtir. Evet, bu kadar çok derine tabii ki her zaman dalmayacağım. Ara ara böyle. Şimdi biraz daha yüzeysel gideceğim. Ve kânet nakıs fiil caratuha onun neyi? İsmi acuzen kânetin haberi. Kebiraten, fakireten bunlar da acuzenin sıfattır. Zehebet fiil mazi değil mi? İlâ zahlufete. Hocam burada zahlufetin olması gerekmiyor mu? Olması gerekmiyor. Niçin olması gerekmiyor? Çünkü arkadaşlar zahlufete gayrimusarif. Gayrimusarif ne demek? Kesra özürlü. Değil mi? Tenvin ve kesrayı kabul etmeyen isme ne diyoruz biz? Gayrimusarif. Zahlufe gayrimusarif olduğu için o yüzden onu T ile okuduk. İlâ zahlufete zehebetin mef'ulün bi gayri sarih. Ve var fatıf talebet fiili mazi değil mi? Minha, min harfi cer ha onun mecrurudur. Talebetin mef'ulün bi gayri sarihidir. Ba'da ta'am. Biraz yemek. Burada ba'da neyi talep etmiş? Mef'ulün bih. Fekalet, evet dedi derken burada kalet nedir arkadaşlar? Fa'in atıf fası. Kalet fiili mazidir. Kale, kala, kalu, kalet tarzında. Kalet dedi. Kim? Zahlufe. Kime dedi? Lehada mef'ul oluyor. Arkadaşlar kalet. Evet. La yucedu. La yucedu bulunmaz.
Burada nedir? La yucedu meçhul fiildir ve nefi istikbaldir. Gelecek zaman ifade eder. Bulunmaz. Bulunmayacak ama biz burada bulunmaz manası vermemiz daha uygun. İndi nerede bulunmuyormuş? İndi bende. Zarftır. Ne bulunmuyor? Ta'am fail geldi. Daha doğrusu meçhul fiil olduğu için meçhul fiil ne aldı? Naib fail aldı. Naib fail geldi. Eyyetu el acuz. Eyyetu nida harfidir. El acuzu da evet münadadır. Heyya haydi. İzhebi derken burada heyya manayı fiildir. İzhebi de emirdir. Tamam. İzheb, izheba, izhebu, izhebi. Git. Ve eğlakat, evet kapattı. Fiil mazi değil mi? Eğlaka yugliku ifal babından fiil mazi. Kim kapatıyor? <clears throat> Kaplumbağa, zahlufe. Neyi? Mef'ulün bi. Nerede? Fi vecil acuzul fakireti. Bak karşısında yani. Fakir, yaşlı kadının yüzüne, yüzünde demiyoruz da yüzüne. Onun yüzüne karşı kapattı. Ne oluyor? Burada fi harfi ile evet zaman, mekan zarfı olmasa bile mef'ulün fi diyebiliriz. Yani onun yüzüne kapattı. Evet. Fi burada harfi cerdir biliyorsunuz. Evet. Vecihi fi'nin mecruru. El acuzu, el fakireti bunlar izafet olmaktalar. Ve ba'de zarftır ba'de. En zehebet. En nedir en arkadaşlar? Aslında fiil-i muzari nasb edenlerdendir. Fiil-i maziye geldiği vakitte de onun manasını masdara çevirir. Gittiğinde zehebet fiil-i mazi ve el acuz nedir? El acuz zehebetin failidir. Dahalet, dahalet fiil-i mazi, dahale yedhulu. El metbaha nereye? El metbaha mef'ulü fihtir. Dahalenin mef'ulü fih zarfı. Mef'ulü fih ikiye ayrılır. Zarfı zaman, zarfı mekan. Mekandan bahsediyorsa zarfı mekan deriz. El metbaha zarfı mekandır. Ve ekelet. Yedi. Değil mi? Ekele yekülü. Eklen. Ekelet yedi fiil mazi. Neyi? Bak neyi sorunun cevabı neydi arkadaşlar? Mef'ulün bih. Değil mi? Kullel a'şab. Bütün otları. Elleti. Elleti geldiyse elif lamın bir isimden sonra onun sıfatı olur ki elleti isim mevsuldür. İsim mevsul kendisinden sonra gelen fiili ki sılasıdır. İsim mevsul sılasıyla beraber elif lamlı olan ismin ne olur? Sıfatı olur arkadaşlar. Elleti isim mevsuldür. Cemaat ha onun sılasıdır. İsim mevsulü sıla lazımdır. Komple sılasıyla beraber ne olur?
Sıfat olurlar. Tamam. Fenfetaha. Fe atıf fası ardından hemen ardından intefeha infetaha intefeha. Evet. İntefeha ne demek? İftial babından değil mi? İntefeha yentefihu intifah. Şişmek. Şişti. Ne şişmiş? Ne sorusunun kim sorusunun cevabı neydi? Faildi. Batnuha onun evet karnı. Nasıl şişmiş? Kesiran. Mef'ul mutlak. Nasıl sorusuna cevap buluyorsak mef'ul mutlak diyeceğiz. Ve şe'arat fiil mazi bi elemin şedidin mef'ul migari sarı neyi hissetmek? Şedidin de eleminin sıfatı. Ve ahazet fiil mazi tesruhu. Evet. Buradaki ehazet tabii ki fiil mazi ama ne diyoruz biz buna? Başlama ifade eden fiiller. Başladı. Tesruhu bağırmaya başladı. Tesruhu fiil muzari. Fesemiat ha derken fa atıf fası semiat fiil mazi duydu. Ha onu zahlufeyi. Kim duydu sorusunun cevabı? Kim duydu? Caratu vel acizu yaşlı koca karı olan neyi? Komşusu. İşte burada caratuha nedir? Semiatın failidir. El acuzu da caratuha'nın sıfattır. Fe ehdarat fatı fası ehdarat fiil mazi if'al babından ehdara fe ehdarat diye teli gelmiş. Niye? El acuzu çünkü yaşlı kadın manasında. Leha derken lama nedir burada? Harfi cer değil mi? Ha nereye dönüyor? Zahlufe'ye. Et tabibe kimi çağırdı? Kimi getirdi? Et tabibe mef'ulün bih. Lehada car mecrur. Kim için dersek mefulle yaparız. Fehakane. Hakane iğne yaptı. Evet. Kim? Doktor, tabip. Faili hüve doktordur. Ha o zahlufeye kaplumbağaya. Evet. Niye yapmış? Bibratin kebiratin büyük iğneyle ona iğne yapmış. Tamam. Burada bibratin kebiratin de bibratin mef'ul mugari saridir. Kebiratın ibratinin sıfatı büyük. Evet, ölemma şart edatı şüfiyet fiil mazi meçhuldür. Şefa şüfiye. Şüfiyet iyileştiğinde kim? Es-sulahfa. Es-sulahfatu kaplumbağa naib fail değil mi oluyor? Şüfiyetin naib faili. Niçin naib fail oluyor? Meçhul fiiller naib fail olurlar. İ'tezarat fiil mazi. İftial babında. İ'tezara, i'teziru, i'tizar.
Evet, burada müennes gelmiş çünkü sülahfattan bahsediyor. Evet, i'tezart özür diledi. Hiyo kaplumbağa kimden özür dilemiş? Min caretihel acuzi. Evet, min kimden dilemiş? Min carete derken min harfi cerdir. Carete onun mecrudur arkadaşlar. Car mecrur. İ'tezaratın mef'ulü gayri sarihidir. El acuzi de carete'nin nedir? Sıfatı. Ve harf atıf esbahata. Esbaha. Evet, esbahata nedir arkadaşlar? Esbaha burada nakıs fiildir. Nakıs fiiller de isim alırlar ve haber alırlar. Peki nerede bunun ismi? Esbahata derken tesniye müennes. Yani hüma manasında ta oluyor. Ne oluyor buradaki ta? Esbaha'nın ismi. Haber nerede peki? Sadikateyni derken onun haber oluyor. Peki tayyibeteyni iyi arkadaş. Evet, iyi arkadaş oldular derken burada tayyibeteyni cidden de onun ne oluyor arkadaşlar? Sıfatı oluyor. Tayyibeteyni evet sıfatı oluyor. Nasıl iyi arkadaş olmuşlar? Cidden, gerçekten de burada cidden de bu gibi ciddenler işte bunun yanında hamden ve bunun yanında şükran bu gibi kelimelerde mef'ul mutlak olmaktadırlar ibarede arkadaşlar. Evet, bugün biraz fazla terkip, i'rab konusuna girdik. Bundan sonra i'rabını bu şekilde yapmaya gayret ederek kısa hikayelerimizle Arapça öğrenmek, hikayelerle Arapça, hikayelerle i'rab, Arapça i'rabı öğrenme dersimizi bugün bitirdik. İnşallah bundan sonra da bu şekilde i'rabını yaparak derslerimizi devam ettirmeye çalışacağız kıymetli arkadaşlar. İnşallah derslerimizin diğer arkadaşlara ulaşmasına da vesile olalım. Derslerimizi beğenmeyi unutmayalım. Abone olmayı inşallah unutmayalım. Ve birbirimize dua etmeyi de unutmayalım. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.